Ve insanlarımız ne yazık ki büyük bir hipnozun içinde düğünlerde defalarca bunları istek yaparak oynuyorlar. Yani bu da ayrı bir handikap. Yine aynı şekilde belirtmek istediğim bir nokta var. Bizim nasıl ki dijital oyunlarda milli ve manevi değerlerimize uygun oyunlarımız yok, aynı şekilde oyuncaklarımız da yok.
Evet.
Bizim gibi giyinen, bize benzeyen, eski kültürümüzdeki geleneklerimizi devam ettiren oyuncaklara acilen ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Ve e, şu bilinçle hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Kıyafet tasarımları da aynı şekilde.
Kesinlikle.
Toparlayalım Sümeyra Hanım, vaktimiz az kaldı.
Ee, çocuklarımız bize emanetler ve bu emanete sahip çıkmamız gerekiyor. Aleyn der ki yer, yere düşen bir iğneyi eğilip almazsanız bütün insanlığa karşı, uygarlığa karşı ihanet etmişsiniz demektir. Gördüklerimizden ve duyduklarımızdan hepimiz sorumluyuz ee, ve bu anlamda hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet sevgili izleyiciler, biz Siber Suçlarla Mücadele Platformu üyesi psikolojik danışman Sümeyra Güler Özsoy'a, yine yazar oyun eleştirmeni Talha Turhal'a ve araştırmacı yazar hocamız Kubilay Aktaş'a, yazar ve YouTuber Osman Sungur Yeken'e çok çok teşekkür ediyoruz. Biz son sözü Sümeyra Hanım'dan aldık ama sevgili izleyiciler, değerli yetkililer, son sözü sizler söyleyeceksiniz. Yetkililer adım atarak söz söyleyecek, ebeveynler çocuklarının ellerini tutarak söz söyleyecek. Ve o elleri tuttuğumuzda çocuklarımızı parklara götüreceğiz. Yeni bir dünyanın kapısı açılacak. Yeni Türkiye'nin kapısı açılacak. Biz değerli yönetmenimiz İsmail Aydın'a ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta Genç Görüş'ten de bu kadar. Sizi haftaya kadar emanetleri hakkıyla koruyan Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.